Sizlerin sorması gereken, değişim isteyen arkadaşlarımızın özellikle sorması gereken, niye biri çıkmıyor? Özellikle Fenerbahçe kötü gittiği zamanlarda mangalda kül bırakmayan, lokantalardan eğlenceli görüntüler veren, sosyal medyada esip gürleyen arkadaşlarıma söylüyorum. Niye? Çıkartın bir aday. Biz burada şahsım ve yönetim kurulu üyelerimiz can siperhane, hatalarımız da olsa, haksız olduğumuz noktalar da olsa, ağır başarısızlık da olsa, iyi niyetimizle elimizden geleni yapmaya çalışırken bizim altımızı oyanlara çıkın, aday olun, biz de geri çekelim. Siz ne kadar acı biliyor musunuz? Bu kadar fedakarlık yapıp, çalışıp, uğraşıp bu durumda olmak. Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan? Zevk mi alıyoruz? Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz? Bilerek mi bunu yapıyoruz? Evet, bilerek yapıyoruz. Bravo sana. Bravo. Şimdi gelelim.
Sakin olalım, sakin olalım. Çok çirkin davranışlar bunlar. Sakin olalım. Arkadaşlar sükunete davet ediyorum. Sakin olun, oturun yerlerinize. Görevliler, siz de göreve davet ediyorum.
Ba- ba- başkanım konuşmaya devam etsin. Nasıl? He? Başkan konuşmaya devam etsin. Evet.
Başkanım, siz konuşmaya devam edebilirsiniz. Arkadaşlar sakin olalım. Arkadaşlar oturalım lütfen. Yani çok yakışıksız görüntüler bunlar. Hiç yakışmıyor bize. Yapmayın. İstirham ediyorum, herkes otursun. Herkes otursun lütfen. Devam edelim kongreye. Devam edelim kongreye.
Güven yok mu burada? Yani korumalar nerede?
Nerede? Şuraya, şuraya bak, hareketlere bak. Bir bağırıp çağıracağım şimdi yani şurada. Ha?
Çok ayıp, çok ayıp arkadaşlar, çok ayıp. Oturalım. Oturalım, devam edelim kongreye. Lütfen Sayın Başkan'ı dinleyelim arkadaşlar, oturun.
Bunlar nasıl üye olur?
Benim anladığım kadarıyla provokasyon yapmak için bugün buraya gelenler var. Evet, maalesef, maalesef
Size Bak oradan biri bağırıyor.
çok ayıp.
Şey yok. Başkanım bir anons, bir, ben bir anons edeyim mi? İster misiniz? Ben de bir anons edeyim mi? Ben kapatın. Sevgili Fenerbahçeliler, lütfen başkanımızı dinlemek zorundayız. Bizim Fenerbahçe kültürümüzde başkanımızı sonuna kadar dinlemek vardır. Başkanımıza sokak ağzıyla veya değişik bir şekilde protesto etmek lütfen bizde yoktur. Her türlü eleştiriye karşı açıktır. Ancak bunun uslu usulüne göre yapmanız gerekir. Lütfen.
Oturun lütfen. Sertaç. Böyle devam edemem.
Böyle devam edemeyiz arkadaşlar.